Canım, hadi hazır olmak üzere etler. Ben de bir kadeh içerim. <laughs> Olur, hazırlarım şimdi. <laughs> Bu kaseti annemin eşyaları arasında buldum. Her hafta sonu pikniğe giderdik. Evimizin bahçesi büyüktü ama olsun. <laughs> Babam direksiyona geçerdi. Nereye gidiyoruz diye sorardık bize. Hadi bakalım hadi binin derdi. <laughs> Annem bana göz kırpardı. Her hafta tekrarlanan bir oyun gibi aynı bir oyun gibi Binerdik ve hep yeni yerler keşfederdik. Her defasında Her gittiğimiz yere seni de götüreceğim. <laughs> evet istiyorum. Bir köprüleri vardı. Öpücük köprüleri. Oradan ne zaman geçerler babam arabayı durdurur küçücük öperdi annemi. <laughs> Hiç küs kalmadılar. En küçük tartışmada, en küçük kırgınlıkta babam o köprüye götürürdü annemi arabayla. Öpüşüp barışırlardı sonra. <laughs> Bizim de köprülerimiz var. Evet, Senin için Mostar Köprüsü'nden atlayacağım ben. Ben korkarım atlatmam seni. Aa olmaz ki ama ben sana cesaretimi nasıl kanıtlayacağım? <laughs> Bizim birbirimize kanıtlayacak hiçbir şeyimiz yok. Aşkımızdan başka. Aşkımızdan başka. Babamın şarkısı. Çaa, Allah'ım. Babam bu çaldığında hemen kalkardı. Başlardı oynamaya. Annemi eğlendirmek için. Berlin'e ilk geldiğimizde hiç arkadaşım olmadı. Küçücüktüm. Garip bir şekilde konuşuyorlardı. <laughs> Bildiğin tek yabancı dil kuş diliydi. <laughs> Başka türlü bakarlar yabancılara. Bizden önce gelen Türkler bile yabancılığını hissettirir sana. Hep susardım. Yalnız otururdum. Geldiğimiz ilk gün ağladım. Hep ağladım. Sonra gece oldu. Başım gökyüzüne kaldırdığımda tanıdık bir şey keşfettim. Gökyüzü aynıydı. Kendimi daha rahatlamış hissettim. Sonra ne zaman üzülsem kendimi yalnız uzakta hissetsem başımı kaldırıp baktım gece yıldızlara gündüz güneşe Sonra seni tanıdıktan sonra da aynı gökyüzüne baktığımızı düşünerek avuttum kendimi Ne kadar uzakta olsak bile başımızı kaldırdığımızda aynı şeyi düşünecektik Bak şimdi yan yanayız. Seninle ilk tanıştığım gün kafaya koydum bugünü ben. Seninle tanıştığım o gün yaşamaya başladım. Seni çok seviyorum Ali. Seni çok seviyorum Menekşe.